Burası Kurtlar Vadisi. Burada kurtlar gibi yaşanır. Sevdiği için ölür insan, yaşamak için öldürür. Türkiye'nin bu karanlık ve puslu vadisinde bir yılda paylaşılan para, şantaj ve haraçtan yüz milyon dolar, kaçak insan ticaretinden iki yüz milyon dolar, kumardan bir buçuk milyar dolar, silah kaçakçılığından üç milyar dolar, tahvil, bono, döviz ve borsa manipülasyonundan on milyar dolar, uyuşturucu ticaretinden kırk milyar dolardır. Türkiye'nin bu karanlık ve puslu vadisinde para baronlarının masum her insana kestiği toplumsal haraç, Türkiye milli gelirinin yarısıdır. Burası Kurtlar Vadisi. Kurtlar Vadisi'nde iz sürmek hem kahramanlıktır hem de ölümüne yalnızlık. Deli Yüreğin yaratıcısı Osman Sınav'dan bir efsane daha. Kurtlar Vadisi. Bu bir mafya dizisidir.